Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra video çekeyim dedim. FNAF sıralama videosu olsun diyorum. Hemen ilk baştan başlıyorum. Withered Freddy sanırım. Withered Freddy normal ya. Oyunda çok normal kalıyor bence. Puppet da kötü bence. Çok bir şey yok. William'ın çocuğunu koruması için tasarladığı bir robot. Zaten kutudan çıkamıyor. Çıkınca da yağmurda bozulup gidiyor. Sonra William'ın çocuğunun ruhuna falan giriyor işte. Puppet oluyor. Ee, şimdi Foxy. Withered Foxy. Foxy de normal. Withered'lar normal bence. Toylar kötü. Toy çok oyuncak gibi duruyor da oyuncak zaten. Bu hangisi Golden Freddy? Bu mu Golden Freddy, bu mu? Bu Withered değil. Hangisiydi bu? FNAF üçteki değil mi? FNAF üçteki sanırım. Bu da normal bence. Bak. Ve Golden Freddy'yi mükemmel alıyorum ben direkt. Şöyle aldım mükemmele Golden Freddy'yi. Şimdi yeni bunlar geldi. Bu bence çok da bir şey değil ya. Glitch Trap dedim mi? Oyunda ama baya bir rolleri olabiliyor Security Breach'te. İyi diyelim. Tipi de kötü yani. Bunun zaten gözü yok. Bu çöp bu. Tipinden de değerlendiriyorum. Mesela Mangle. Mangle normal bence. Normal bir robot bu zaten. Bence onun da tipi kötü ya. Ferdi'yi kıza çevirdikleri gibi. Mesela bu Chica. Chica'nın eli yok ya. Çok garip duruyor bence. Bence bunlar kötü. Şimdi bu şeyde ortada duran birader değil mi? Şarkı çalıyordu Security Breach'te. Adını unuttum şimdi. Onu ne yapalım? O bence normal ya. Normaller de oldu. Purple Guy'ı şaşırtıcı alalım. Bayağı şaşırdı. Her şeyin listenin yerine değiştiriyorum. Listeyi karıştıralım. Sen geldin. Sen sen Withered'sın oğlum. Bu Withered, kafam karıştı ben, neyse. Seni iyi alıyorum. Ballora mıydı? Aynen. Kötü. Güzel durmuyor bence. Sen zaten yani saçma sapan kapkara bir şeysin. Five Nights at Freddy's dört çok fazla abartılı korkunç ya. Abartılı korkunç yapmaya çalışmışlar da bence korkunç değil o kadar da yani. Tipin de kötü senin. Bu Baby değil mi Sister Location'dan? Çöp bu. Sen Spring Spring Bonnie. Aynen. Senin hikayen şaşırtıcı belki de. Hikayen bayağı iyi. Springtrap'e dönüşüyor zaten. Springtrap'e de onu alabiliriz bence. Ama Golden Freddy'yi kimse yenemez abi. Vanessa bile yenemez. Vanessa zaten normal. Ee, şimdi Balloon Boys. Bütün Balloon Boy'ları alıyoruz çöpe. Hiç sevmem ya. Gıcık gıcık. Chica'nın keki değil mi bu? Gel bakalım Chica'nın keki, sen de kötüsün sen ya. Baya kötü birisi. Bu Bonnie. Security Breach'e gelemedi ha. Ruin'e de gelemedi Bonnie. Ne oldu oğlum Bonnie'ye? Bonnie eskiden iyiydi. Bence iyiye koyalım Bonnie'yi. Sen. Geç. Çöpsün. Glamrock Freddy. Glamrock Freddy de şaşırtıcıdır. Ee, çöplerden oluşan şey değil mi lan bu? Ee, bir tane oyun vardı. Pizzeria mı? Ondakiydi değil mi bu? Bunu da kötüye alıyorum. Güzel değil. Bu zaten mini game. Bu da çok kötü çöp. Bu Chica. Buraya alınır, çöpe alınır. Kötü yani. Çok da iyi değil. Ya Foxy'ye ne yaptınız ya? Bu da kötü. Sen. Sen normalsin. Aa, FNAF birdeki Freddy adamdır abi. Şaşırtıcı. Ee, Endo değil mi bu? Endo da iyi. Kelendo. Bu adını unuttum. Bu robot gibi şey. O da Pizzeria'da vardı. Bu kötü bence. Baby'nin Withered hali mi bu da? Withered halini bence çöpe alalım. Baby'yi de çöpe aldık zaten. Chica. Chica da kötü. Withered, ya, Toy Chica değil mi? Sen. Sen de ya Ferdi'ye ne yaptınız ya? Chica. Normal Chica. Bu da adamdır. Roxy. Bu Glamrock Roxy değil mi? Aynen. Glamrock olmayan Roxy yok zaten. Bütün Roxy'ler Glam Roxy Glamrock zaten. Şimdi Ferdi'nin kafası var, robotlaşmış. Bu da vardı Pizzeria'da. Koy kötüye. Sen FNAF dörtteki bu da kötüye koyacağım bunu da. Kötü doldu beyler. Neyse çöpe koyayım. Güzel değil zaten. Çok çirkin duruyor. Sen. Seni iyiye koyayım. Oo, bir mükemmel V S'si gelir mi? Bence buna bir V S gelir abi. Normal Foxy adamdır. Toy Bonnie normal. Evet arkadaşlar, benim listem böyle oldu. Bence gayet güzeldi.
O zaman uzun süre sonra video atmıyordum zaten, uzun süredir yani. Haydi. Bye bye.